Haseki, yani padişahın gözdesi olan cariye. Bu ünvan yeterliydi diğerleri için. Ama Hürrem için yetersizdi. Dolayısıyla padişah cariyelerine verilen Haseki ünvanı, Haseki Sultan olarak değiştirildi ve dünyaca kutlanan bir törenle ilan edildi. Haseki Sultan, dikkat edin, sultan kelimesi var artık. Bu, onun sadece bir cariye değil, bir sultanzade, sultan sınıfından biri olduğunu gösteriyordu. Dünyaca kutlanan, bu sadece bir abartı değil. Haber Avrupa'ya ulaştığında şok dalgaları yarattı. Venedik elçileri hemen İstanbul'dan raporlar yazdı. Hatta bir Venedik elçisi şöyle diyor: "Bu hafta Osmanlı padişahı burada görülmemiş bir şey yaptı. Cariyesiyle evlendi. Kimse nedenini anlayamıyor. Saray şaşkınlık içinde. Herkes bu Rus kadının ona büyü yaptığını düşünüyor. Büyü. Avrupa'nın aklına gelen ilk açıklama buydu. Nasıl olur da bir köle kız